Değerli basın mensupları, Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bildiğiniz gibi ayrıldı. Ben buna torba bakanlık diyordum. Gerçekten de bir çalışma bakanlığından söz, söz edilemezdi. Ee, Çalışma Bakanlığı olmadan Türkiye yıllarca yönetildi. Ee, ayrılması doğru olmuştur ancak e, yeterli midir? Hayır, yeterli değil. Kurulan bakanlığın çalışanların haklarını koruyacak politikalar geliştireceğine inancımız ne yazık ki yok. Öncelikle kararlar demokratik toplumun, sendikaların eleştirileri doğrultusunda değil, sarayın ihtiyaçları doğrultusunda gelişti, gelişiyor ve e, gelişecek eğer bunlar e, ülkeyi yönetmeye devam ederse. O yüzden e, yani evet zaten ayrılmalıydı ama hani bu sorunların çözecek mi? Umarım çözer. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı İstanbul Sözleşmesi'nden e, çekilmekle birlikte daha da kolu kanadı kırık bir bakanlık oldu. Yani e, şimdi yeni e, bakanlık da öyle olacak. Kaldı ki şu anda e, bu bakanlığın e, bakanlığın verildiği kişi Ensar Vakfı'nda yaşanan taciz ve tecavüzlere kalkan olmuş bir kişilik. O yüzden bu bakanlığın da ümit verici olacağını düşünmüyorum ve yeterli olacağını da düşünmüyorum. E, toplumsal cinsiyet eşitliğini savunmadan, kadın erkek eşittir demeden, toplumun yarısını oluşturan kadınların sorunları için bir kadın bakanlığı kurulmadan kadına yönelik şiddet de, kadın yoksulluğu da, kadınların hak ve özgürlükleri de e, bu sorunlar da çözülemez. E, bir de Ticaret Bakanı değişti biliyorsunuz. Kendi bakanlığına milyonlarca liralık temizlik malzemesi satan bakan görevini kötüye kullandığı için değiştirilmedi. Aksine A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı hizmetlerinden dolayı Ruhsar Hanım'a teşekkür ederek e, bu görevi ondan aldı. E, pandemi yasakları nedeniyle işini kaybederek intiharlara sürüklenen onlarca müzisyene, esnafa bu karar bir şey ifade ediyor mu? Bence hayır. Üç çocuk babası Fedai Kuşçu, İşkur üzerinden bir devlet okulunda geçici olarak asgari ücretle çalışıyordu. Çorlu'da yaşıyordu. Covid on dokuza yakalanan Kuşçu bu süre içerisinde çalışamadığı için ücretini de alamadı. İki gün önce cebindeki on iki lirayı eşine bırakarak intihar etti. Bu kararlar, bu kabine değişikliği Bu sorunlara çözüm üretecek mi? Hayır. Değerli arkadaşlar, ben Sağlık, Aile, Çalışma Sosyal İşler Komisyonu üyesiyim. Bu komisyona biz kendi aramızda toplanmayan komisyon diyoruz. Ee, bakanlığın adı gibi bu da bir torba komisyon. Hiçbir yasa teklifi bu ihtisas komisyonuna neredeyse gelmedi. Yani ilk iki bin on sekizde bir, e, bir yasa teklifi geldi. Ondan sonra bütün e, bizim bu komisyonumuzla ilgili olan yasa teklifleri hep bütçe komisyonuna gitti ve bu komisyon bugüne kadar çalıştırılmadı. Dünyanın en çok vaka sayısı oranının artışına sahip ülkesi olan Türkiye'de Covid on dokuzla mücadelede e, gerçekten e, trajik bir dönemi yaşayan, e, her gün en az üç yüz insanın yaşamını yitirdiği bir dönemde bu komisyon toplanmıyor. İlgili sorunları komisyonun gündemine taşımak istediğimiz zaman komisyonun örneğin WhatsApp grubuna pandemiyle ilgili bir e, yaşanan gelişmelerdeki vahameti e, yazdığım zaman bir A K P'li komisyon üyesi ne dedi biliyor musunuz? Siyaset yapmayın, burası siyaset yapma yeri değildir dedi. Yani zihniyet bu. Ya bu kadar çarpık bir siyasi anlayış ile Türkiye'de pandemiyle mücadele edilemez. Bu kadar kurulların, kurumların, komisyonların e, ortadan kaldırıldığı bir dönemde hiçbir yol alınamaz. E, milletvekilleri komisyon üyesiyiz ama pandeminin, derinleşen yoksulluğun, artan işsizliğin, Kod yirmi dokuz rezaletinin, esnaf ve müzisyen intiharlarını e, tartışamıyoruz milletvekilleri olarak ve çözüm arayamıyoruz diye e, söylüyorlar. Kendi aramızda bu konunun ciddi bir sorun olduğunu söylüyoruz. Birçok kere de komisyonun toplanması için çağrı yaptık. Bu çağrılarımıza da olumlu cevap verilmedi. Buradan ilgili komisyona tekrar seslenmek istiyorum. Pandeminin bu kadar derinleştiği, bir büyük bir e, vahamete ulaştığı bir dönemde Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu göreve diyorum. Peki bu dönemde Sağlık Bakanlığı'nın durumu ne? Sağlık Bakanlığı pandemiyi yönetemiyor. Üçüncü dalga sert bir biçimde Türkiye'yi vuruyor ama Sağlık Bakanı algı yönetmeye devam ediyor ve seksen dört milyon insanı pandeminin yayılmasında sebep olarak gösteriyor. Pandemide halkın sağlığı önemsenmiyor. A K P'nin o hesapları daha önemli. Üç günde bini aşkın E, canımız gitti. Pandemide virüse teslim ettik. Labalep dolu kapalı salonlarda kongreler yapıldığı için Türkiye kıpkırmızı bir haritaya dönüştü. Aşıda adaletsizlik, diz boyu, maske dağıtılamadığı gibi bir yılı aşkın bir süre geçti. Üstünden bir yılı aşkın bir süre geçti ama halkımızın hala yaklaşık yüzde sekseni aşıya erişemedi. Aşı uluslararası planda da bir e, sermaye biriktirme, zenginleşme aracı olarak görülüyor. Aşıdaki patente de aynı zamanda Türkiye'nin itiraz etmesi ve patente karşı mücadele etmesi gerekiyorken bu konuda da herhangi bir adım atılmıyor. Çarklar dönsün diye A V M'ler, iş yerleri açık, işçilerin kapalı alanlarda çalışması ve toplu ulaşımla seyahat etmesi, e, bunlara göz yumuluyor. Oysa virüsün kapalı alanda bulaştığı bir sır değil. Biz sık sık şunu soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye, e, sesleniyoruz. Bunun için e, hem A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı hem de A K P'liler işte e, bu e, haklı e, sorumuza da kriminalize etmeye çalışıyorlar. Oysa ne şeffaf bir şekilde ülke yönetiliyor. Bu yirmi sekiz milyar doların nereye gittiği şeffaf bir şekilde açıklanmadı ve hesapta verilmiyor. Bunu niye soruyoruz? Halkın varlıkları, halkın sağlığı, refahı için kullanılmalıdır. Onun için soruyoruz. Ee, şeffaf ve hesap verilebilir şekilde e, yönetilemeyen kaynaklarımız e, piyasa tanrılarına yem ediliyor. Ve bunun karşılığında biraz önce anlattığım gibi e, Türkiye halkları virüse teslim ediliyor. Türkiye'nin virüs, virüse teslim edilmesinin sorumluları başta saray olmak üzere Sağlık Bakanlığı'dır. Onlar oralarda oturduğu sürece halkımız ne yazık ki ölmeye devam edecek. O yüzden bu meseleyi dikkatle ve e, mücadelenin en temel e, parçası olarak ele almalıyız. Bizim acil çağrımız şudur. Derhal toplumun ve sağlık emekçilerin, Türk Tabipleri Birliği'nin salgın yönetimine katılımı sağlanmalıdır. Pandemiyi yenmek için sosyal destekli herkesin geçimini ve yaşamsal gelirini güvenceye alacak ekonomik destekli yirmi sekiz gün tam kapanmaya gidilmelidir. Zorunlu sektörler dışında yirmi sekiz gün tam kapanmaya işçiler dahil edilmeli ve işçiler ücretli izne çıkarılmalıdır.
Kısa çalışma ödeneği işçilerin işsizlik fonundan ödeniyor. Hükümet bütçeden bir pay, pay ayırmamıştır. Açlık sınırındaki kısa çalışma ödeneği yetersizdir. Kısa çalışma ödeneğinin miktarı artırılmalı ve süreci ve süresi Covid on dokuz salgını bitimine kadar uzatılmalıdır. Güvencesiz çalışan milyonlarca kadın, işçi, emekçi var. Güvencesiz çalışanlara, işsizlere, çiftçilere, üç bin liranın altında geliri olan herkese derhal üç bin lira gelir desteği sağlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre dünyada işçi sınıfının yüzde altmış beşi enformal sektörde çalışıyor. Bu güvencesizlik demektir. Bu kesimin çok önemli bir kısmının da kadın emekçiler oluşturuyor. Orta ve alt gelirli ülkelerde çalışanların yüzde yirmi beşi mutlak yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Hiçbir gelir güvencesi, mülkiyeti, rantı ve geliri, sosyal güvencesi olmayan milyonlar açısından işe gidebilmek, aç kalmamak ve kirasını ödeyebilmek için bir zorunluluktur. Türkiye'de on milyonu aşkın işsiz vardır ve kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izne, izinde olan, e, işçileri de düşündüğümüz zaman gizli işsizlik, e, oranını da buna eklediğimiz zaman çok daha yüksek bir işsizlik oranı mevcuttur. Açlık sınırındaki asgari ücret ve emeklilik ücretlerini de düşündüğümüzde Türkiye bir güvencesizler ve çalışan yoksullar, emekliler, e, ülkesidir. Ucuz emek rejimine dayalı sermaye düzeni bu sorunlarımızın temelini oluşturuyor. Bunun için emeğin hakkını koruyan sendikalar baskı altına alınıyor. İşçiler örgütsüzlüğe ya da yandaş sendikalara girmesi için zorlanıyor. bir Mayıs işçilerin birlik, mücadele, dayanışma günü olarak bütün olumsuzluklara rağmen dünyanın her yerinde işçilerin bahsettiğimiz bu sorunlarını, seslerini yükselttiği gündür. bir Mayıs'a giderken bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de işçi sınıfının sesini yükseltmesinden daha doğal bir şey olamaz. Bildiğiniz gibi bir Mayıs A K P döneminde yeniden işçi bayramı olarak ilan edildi. Resmi tatil olan bir Mayıs'ta işçilerin A K P politikalarına itaat etmeleri bekleniyor. İşçiler bir Mayıs vesilesiyle taleplerini yükselttiğinde ise pandemi bahane edilerek karşılarında kolluk gücü bulunuyor. Pandemi hükümet tarafından muhalefete karşı, hak arayanlara karşı, işçilere, emekçilere, kadınlara karşı Bir otoriter rejimi dayatmak için fırsata çevriliyor. Çarklar dönsün diye işçilere ücretli izin hakkı tanımayan, dip dibe çalışan, çalışmalarına ve toplu ulaşıma binmelerine göz yuman, A K P kongrelerini lebalep doldu diye selamlayan, tıklım tıklım tarikat cenazelerinde boy gösterenler dün Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda kırk elli kişilik bir Mayıs, bir Mayıs platformunun temsilcilerine, direnişçi işçilere pandemiyi gerekçe yaparak düşmanca saldırmışlardır. Emekçilere ters kele-, kelepçe taktılar, yerde tekmelediler, üstünde bir Mayıs yazan önlüklerini parçalayarak üstlerinden çıkarttılar, yırttılar, attılar. Bunların hepsi suçtur. A K P kongrelerine gelince başlarını yana çeviren kolluk güçleri, görmezden gelenler pandemiyi fırsata çevirerek işçi düşmanlığı yapmaktadırlar. Polis, A K P polisi, Süleyman Soylu polisi olmuştur. Anayasa ve hukuk tanımayan kolluk güvenlik gücü olamaz. Ancak olsa olsa çete olur. Türkiye çete düzenine mahkum değildir. Kolluk açık bir şekilde işçilere, emekçilere anayasal haklarını kullandıkları sırada saldırarak suç işliyor. Gün gelecek, bu devran dönecek ve anayasal hakkını kullanan emekçilere şiddet uygulayanların tamamı hukuk önünde hesap verecektir. Buradan bir Mayıs platformunda platformuna, bur-, buradan bir Mayıs platformuna geçmiş olsun diyorum. Polis saldırısında yaralanan Tur Asist direnişçisi Mesut Toprak'a ve bir Mayıs platformu temsilcilerine çok geçmiş olsun diyorum. Evet, bayramı, e, işçi bayramını bu şekilde e, işçilere düşmanlık bayramına çevirdiler. İşçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü olarak tarihsel kazanımı olan bir Mayıs bayramı dünyada ve Türkiye'de her şeye rağmen kutlanacaktır. Emekçiler ücretli kölelik sistemine boyun eğmeyecek ve bir Mayıs'ı kutlamaktan vazgeçmeyecektir. Sayın A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı'na sormak istiyorum. Ne yapacaksınız? İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı aldığınız gibi kendi ilan ettiğiniz bir Mayıs bayramını da bir gece yarısı kararıyla geri mi alacaksınız?
Popülist şirinlikler olsun diye tanı, eğer bu hakkı tanıdıysanız kusura bakmayın. Siyasi rant hesabınız tutmayacak. bir Mayıs mücadele günüdür ve ücretli kölelik sistemine sistemi sürdüğü sürece bir Mayıs işçilerin birlik, dayanışma, mücadele günü olarak mücadele günü olarak kutlanmaya devam edecektir. Peki işçiler bir Mayıs'a giderken ne istiyorlar? Onları da burada sıralayalım. bir Mayıs'a giderken ücretli kölelik sistemi son bulsun istiyorlar. Üreten biziz, yöneten de biz olmak istiyoruz diyor işçiler. Ve işçiler sendikalaşma ve örgütlenme özgürlüğü istiyorlar. Sermaye pandemide büyürken, karlarına kar katarken işçiler işsiz ve gelirden yoksun kaldılar. O yüzden işçileri, işçiler servetten vergi alınmasını istiyorlar ve emekçilere gelir aktarılmasını istiyorlar. İş cinayetlerine karşı yaşam güvencesi istiyorlar. Cezasızlığın son bulmasını istiyorlar. Pandemi bir işçi sınıfı hastalığına dönüşmüştür. Ücretli izin ve yirmi sekiz gün tam kapanma istiyorlar. İşten çıkartmalar yasaklansın istiyorlar. Emekçiler salgına karşı korunsun, pandemide ücretli izin verilsin istiyorlar. Kısa çalışma ödeneği işsizlerin işsizlik fonundan karşılanan bir ödemedir. Bütçeden pay istiyorlar. on milyona aşkın işsiz var, gizli işsiz var, İş ve gelir güvencesi istiyorlar. Motor kurye işçileri pandemide iş yoğunluğu nedeniyle daha çok kaza yaparak yaşamlarını yitirdiler. Göçmenler, mülteciler e, güvencesiz çalışma koşullarında, uzun çalışma e, şartlarında e, ve kölelik ücretiyle çalışırken ağır sömürüye maruz kaldılar. E, Migros depo işçileri, P T T işçileri yine bu dönemde e, kölelik koşullarına itiraz ettikleri ve sendikalaştıkları için e, ücretsiz izne çıkarıldılar ve daha sonra e, ahlak ve iyi niyet e, kuralları e, sebebiyle denilerek ahlaksız bir e, madde olan Kod yirmi dokuzdan işten atıldılar. Baldur, Simbo, S M L, Etiket, Kayı İnşaat, Bimex İnşaat, Bimex, Soma işçileri, TÜVTÜRK işçileri, daha onlarca ismini sayamadığım direniş var.
e, sorun var, ağır iş cinayetleri var. Bütün bu e, direnişlerin, bütün e, sömürülen, ezilen işçilerin yanındayız. H D P olarak bir Mayıs'ta sokaklarda, meydanlarda, fabrika önlerinde işçilerin, emekçilerin yanında olmaya devam edeceğiz. E, son olarak arkadaşlar biz, ben aynı zamanda Dışişleri Komisyonu üyesiyim ve e, biliyorsunuz Türkiye'de e, iktidarda büyük bir çürüme var ve bu çürümenin bir yansıması olarak, son yansıması olarak hizmet damgalı pasaport e, ile e, insan kaçakçılığını belediyeler aracılığıyla A K P üyesi belediye e, çalışanları, meclis üyeleri, e, siyasiler diyeyim daha doğru olur, siyasiler aracılığıyla yapıldığı tespit edildi. Biz de e, hem H D P, hem C H P, hem İYİ Parti e, komisyon üyeleri, Dışişleri Komisyon üyeleri olarak e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nu toplantı yapmaya çağırdık. Dedik ki hizmet damgalı pasaportların uluslararası krize dönüşmesi riski var. E, bu e, yüz kızartıcı tabloyu değerlendirmek için e, Dışişleri Komisyonu e, toplanmalıdır. Fakat işte e, Dışişleri Komisyonu Başkanı Akif Çağatay Kılıç tarafından bize gönderilen, bugün gönderilen bu belgede ilgili dilekçelerimizin e, belediyeler aracılığıyla kamu görevlisi olmayan kişilere hizmet damgalı pasaport sağlayan, sağlanarak yurt dışına çıkış yapılmasıyla bağlantılı olarak iç tüzüğün yirmi altıncı maddesinin dördüncü fıkrası uyarınca hizmet damgalı pasaportların uluslararası krize dönüşmesi gündemiyle komisyonumuzu toplantıya çağırdığınız anlaşılmaktadır. İç tüzüğün komisyonların yetkisi, toplantı yeri ve zamanı başlıklı otuz beşinci maddesi uyarınca talebiniz yerine getirilememektedir demişlerdir. Şimdi biz bunu aslında bir e, hani toplantıdan kaçma olarak değerlendiriyoruz. Tıpkı Sağlık, Aile, Çalışma, Sosyal İşler Komisyonu'nda olduğu gibi şimdi de Dışişleri Komisyonu'nda sorunlar e, örtbas edilmeye çalışılıyor, görmezden gelinmeye çalışılıyor. Ben buradan Türkiye e, kamuoyunu, halklarımızı e, burada e, Dışişleri Komisyonu Başkanı'nın kullandığı bu yetkiden dolayı kendi Dışişleri Komisyon Başkanı'nı eleştiriyorum ve halkımıza şikayet ediyorum. Yani e, gri pasaportlarla belediyeler e, kullanılarak yapılan bu insan kaçakçılığına e, bizler e, bu komisyonu işleterek e, Türkiye'nin e, pasaportunun yurt, yurt dışında ki bu şekilde kullanılmasına, Türkiye'deki bu çürüme tablosuna dair görüş ve önerilerimizi paylaşmalıydık. Bunu, e, bu engellenmiştir. Birlikte e, muhalefetle iktidarın birlikte yapacağı çok şey vardır. Fakat tek adam rejimi buna müsaade etmiyor çünkü kendisine güvenmiyor. Burada kendilerini eleştirdiğimi söylemek istiyorum. E, biz e, ne olursa olsun e, Türkiye'de ezilen, yok sayılan halkların, işçilerin, emekçilerin yanında olmaya devam edeceğiz ve onların haklarını sonuna kadar savunacağız ve bu çürümeye, yozlaşmaya ve bu artık A K P'lilerin dahi gri pasaportlar kullanarak Türkiye'yi terk etmek için kullanmalarını mutlaka gündemleştirmeye devam edeceğiz. Teşekkürler.